Kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız hepimize kutlu olsun. Gönül isterdi daha kalabalık olalım, daha büyük etkinlikler yapalım. Ama hem sizleri sağlığını düşündüğümüzden hem Kadıköylü'nün sağlığını düşündüğümüzden dolayı kontrollü bayram kutlaması yapıyoruz. Onun için önümüzdeki sene daha büyüğünü, daha coşkulusunu Kadıköylü, Kadıköy'e yakışır, Kadıköylü'ye yakışır bir şekilde kutlayacağımıza emin olabilirsiniz.
Yol açalım, yol açalım. Evet, bisiklet turumuz başlıyor an itibariyle.
Bak oraya bak, ablaya bak, ablaya bak.
Ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan.
Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal